Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde harflerin harekelerini işliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de üstün, esre, ötre, cezim, şedde, iki üstün, iki esre, iki ötre olmak üzere harekeler vardır. Burada kısaca özetlemek gerekirse üstün, esre ve ötre harekeleri var. Bunlar harfleri nasıl okutur onları işleyelim. Üstün harfin üzerine gelir. Harfleri ince harfleri E, kalın harfleri A sesiyle okutur. Gördüğümüz harf elif, hareke üstün gelmiş E diye okunur. Gördüğümüz harf elif, altında esre gelmiş hareke olarak İ sesiyle okutur. Gördüğümüz hareke ötre, harf elif, üzerine gelmiş Ü sesiyle okutur. Diğer derslerimizde inşallah açıklamalı bir şekilde yine işleyeceğiz. Bu dersimizde E, İ, Ü harekelerini işleyelim. B, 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 T, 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 F, F, F. Peltek harfimiz F. Dilimizin ucunu üst dişimize değdiriyoruz. Cim, C, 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 H, H, Hu, H, H, Hu. Boğazımızı hırlatarak H, boğaz harfi kalın. H, H, Hu. D, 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 Z, Z, Z. İkinci peltek harfimiz Z. Ra, Ri, Ru. Z, Z, Z. Keskin harfimiz Z. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şu. Sa, Si, Su. Da, Di, Du. Dilimizin ucunu azı dişimize değdiriyoruz. Fatiha suresinde de geçtiği gibi veleddallin dat harfi. Da, ti, tu. Za, zi, zu. Dilimizi ucunu keskin olan dişimize yani köpek dişimize değdiriyoruz. Za, zi, zu. Boğaz harfimiz A, I, U, Ayn.
Ga, gi, gu. F, fi, fü. Ga, gi, gu. Ke, ki, ku. L, li, lü. M, mi, mü. N, ni, nü. V, vi, vü. H, hi, hü. Y, yi, yü. Diğer dersimizi kontrol edelim. Üstün harflerin üzerine gelir. Açıklamalı bir şekilde anlatalım inşallah. Üstün harflerin üzerine yazılır. Yanda da görüldüğü gibi sola doğru eğiktir. Gördüğümüz üstün harekesi. Üzerine geldiğinde ince harfleri E, kalın harfleri de A sesiyle okutur. Burada da mevcut üstün harflerin üzerine geliyor. Okuyalım. D, R, K. D, R, C. D, R, D. V, R, D. D, V, B. D, R, S. Aklımıza gelmeyen harfler olursa birinci sayfadan birinci dersimizde öğrenmek için bakabiliriz. Ra, Z, A. Bütün harfleri E, A sesiyle okutuyor. Normalde harfimiz vav. Üstün gelmiş üzerine V sesiyle okutur. Devam edelim. V, Z, N. Ra, Z, N. Ebede bitişik yazılmış harfimiz. Eşara, erake, emera, ecele, emele, ehaze, efele. Kolay okumak için harflerin üzerini kapatıp tek harfleri çözmeye çalışabiliriz. Ekele, ceale, cehele, cebele, celebe, cezebe, cehera, ceheze, cehede, vecede, vecebe, halaka, halede, habera. Harflerin başta, ortada ve sonda yazılış şekilleri. Ha başta yazılış şekli. Kuyruğu kesik.
B başta yazılış şekli. Normalde kayık gibi gözüken B ortada yazılınca bu şekilde yazılıyor. Ra sonda yazılış şekli. Hateme, hademe, sadaka, sabera, sadera, dehale, cesede. Bu harfleri tek tek çözmeye çalışalım inşallah.